Yine Bakara suresinin yüz elli yüz elli birinci ayetine bakarsan elçiler bir nimettir diyor Rabbimiz ki öyle. Elçiler e, Allah tarafından bize gönderilen cennetten uzatılan bir iptir aslında.
Öyle.
Çünkü e, elçiler bize mesaj getirir, Tanrı'dan mesaj getirir. Bizim için kıymetlidir ve değerlidir. Yani bu bağlamda bu Muhammed Peygamber'i diğer elçilerden ayıracağımız anlamına gelmez ki Bakara iki yüz seksen beşte
Yok zaten biz ayı yok yok o, o konuda zaten hemfikiriz. Ee, o, o konuda Allah-u Teala açıkça söylemiş bize bize.
yok, hemfikir değiliz. Hem neden?
E, hiçbir peygamberi ayırmayın. Hiçbir elçiyi ayırmayın. Eyvallah biz ayırmıyoruz.
Abicim daha bismillah şehadette ayırıyorsunuz. Muhammed Peygamber'in adı var, diğer elçilerin adı yok. Nasıl oluyor bu iş?
Yok, yok ama şö- şöyle bir şey. Ee, Hazreti, Hazreti Muhammed elçidir dediğimiz zaman öbürlerine elçi değildir demiyoruz ki biz.
Nasıl oluyor? Tamam, niye saymıyorsunuz abi diğerlerini?
Ben o zaman mesela e, e, şöyle bir şey. E, Kadir, Kadir Bey bir insandır. E o zaman ben altı milyarı sayayım o zaman teker teker, bu da insandır, bu da insandır, bu da insandır.
Tamam. Sana
Böyle, böyle bir mantık var mı ya? E, Hazreti Muhammed elçidir.
<laughs> böyle bir mantık var mı?
Kime elçidir?
Böyle bir mantık var ama bu bizim için değil.
Yok yok kime elçi? E, kime elçidir? Hani
Hayır. Bizim için değil. Bak sen karıştırıyorsun. Senin kutsal yazında şöyle bir şey var mı? Hiçbir insan arasında ayrım yapmayacak. Hani bu mantıkla bir cümle var mı? Yok. Ama elçiler için var. Allah'ın elçiler arasında hiçbir ayrım yapmayın diyor. Sen Muhammed Peygamber'i şehadete ekliyorsan Yunus'un ne suçu var?
tamam.
Lut'un ne suçu var? Niye koymuyorsunuz onun isimlerini?
Mesela yok yok biz biz mesela Hazreti Yunus zamanında yaşasaydık onun öğretileri o, o en son bak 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 en son e, yok yok şu en son en son
Evet. Heh, tamam. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Onun zamanında yaşasaydık şehadete onun ismini ekleyecektik diyorsun yani.
yok yok hayır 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 onun zamanında dediğim şu e, Hazreti, mesela Hazreti Muhammed'den sonra gelmedi. Hazreti Yunus'tan sonra biz eğer olsaydık yani ne oluyor? En son Hazreti Yunus oluyor bizim için değil mi? Doğru doğru mu?
Evet. Evet.
O zaman biz ne diyecektik? La ilahe illallah Yunus Resulullah diyecektik bunu. Niye? Çünkü e, Resulullah demesek zaten o, o zaman e, getirdiğine de kabul edemeyiz.
Anladım. Abi, bak şu an ne söyledim biliyor musun? Dedin ki Ya Rabbi sen beni hangi tarihte dünyaya gönderirsen gönder, ben senin ismini tek başına anmayacağım. Senin yanına illaki birini koyacağım. Ya subhanallah ya. Vallahi billahi ben şok oldum şu an ya.
Yanına koy, yanına koymuyorum.
Hayatım yanında işte de la ilahe illallah Muhammed Resulullah yanında duruyor.
Yanına e, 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 tamam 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 la ilahe illallah anlam üzerinden gidelim.
Altında mı duruyor?
Ne diyoruz? Allah'tan başka ilah yoktur.
Subhanallah.
Muhammed onun Resulüdür. Bu biz bunu e, haşa Allah e,
Allah bilmiyor mu abi? Sen şehadeti kime getiriyorsun abi?
Kur'an-ı Kerim'de Muhammedur Resulullah diye bir ayet var mı yok mu?
Abi ya Kur'an-ı Kerim'de Firavun da diyor ki ben sizin Rabbinizim diyor. Onu da ekleyin o zaman onun yanına. O da bir cümle, o da bir Kur'an'da geçiyor.
Yok, o, o, yok Kur'an-ı Kerim'de geçme şekli var ama.
Tamam işte ben de sana diyorum ki geçme şekli şu bu. Niye e, üçüncü surenin on sekizinci ayetine geçme şekline bir şey, bir şey yapmıyorsun? Uymuyorsun.
Yok, o, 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 o- orada ne diyor? Orada ama e, şimdi şu var. Ayetler, ayetler Allahu Teala'nın bir lütfu olarak ayetler belli, bazı e, bazıları bir olay üzerine geliyor ki insanlar daha iyi kavrayabilsin diye. Mesela orada o ayette A- Allah o e, o ayeti dedi dediğin ayeti niye söylüyor o a- ayeti Allah?
Soru sorabilir miyim?
Diyor ki e, putperestler diyorlar ki biz e, mesela yağmuru Menat'tan isteriz. Biz yağmuru Menat'tan isteriz. Menat bize yağmur verir.
Tamam abi anladım, bunu anlattın zaten. Ben de sana diyorum ki otuz dokuzuncu surenin kırk beşinci ayetinde Rabbimiz diyor ki sen Rabbini tek başına, tek başına Rabbini andığın zaman ahirete iman etmeyenlerin kalpleri nefretle daralır.
Tamam.
Ben de sana diyorum ki niye tek başına anlıyorsun? Bak üç on sekizde diyor ki La ilahe illallah.
İşte bu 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 ayet bu, bu- diyorum ki bak e, Rab olarak hı,
Burada da bunu söylüyor. Kur'an'da bir saniye, bir saniye abicim, bir saniye. Sen konuşurken ben duruyorum ya. Birincisi üçüncü surenin on sekizinci ayetinde Rabbimiz diyor ki şehadet budur. Benim şehadetim, meleklerin ve ilim sahiplerinin şehadeti la ilahe illallah'tır. otuz dokuz kırk beşte diyor ki Allah tek başına anıldığı zaman ahirete iman etmeyenlerin kalpleri nefretle daralır diyor. Muhammed isimli, Muhammed isimli abicim bir dur.
tamam ben de o ayetin sebebini diyorum.
Bir dur Allah aşkına bak. Her araya girdiğinde ben tekrar etmek durumunda kalıyorum.
Hı.
Cümleyi bölüyorsun, bölme. üç on sekizde şehadeti veriyor Rabbimiz. otuz dokuz kırk beşte diyor ki tek başına andığınız zaman ahirete iman etmeyenler rahatsız olurlar. Yine Muhammed isimli surede kırk, kırk yedinci suredir. Oranın da tamı tamına on dokuzuncu ayetinde yine şehadetin la ilahe illallah olduğunu söylüyor. Yani bu üç ayete de bakıyorsun, şehadet la ilahe illallah. Kur'an hiçbir yerinde la ilahe illallah Muhammed Resulullah yoktur. Onu da geçtim. Şehadet kime getirilir? Alemlerin Rabbi olan Allah'a. Diyorsun ki ya Rabbi senden başka ilah yoktur. Bu inanç deklarasyonudur. Yahu sana Allah elçi gönderiyor. Dönüp dönüp Allah'a diyorsun ki Allah'ım bu senin elçin. Allah'ım bu senin elçin. Allah o yüzden Münafıkun suresi birinci ayette diyor ki sana geldiklerinde derler ki biz şehadet ediyoruz ki sen Allah'ın elçisisin. Onlara de ki Allah senin onun elçisi olduğunu çok iyi bilir. Allah şehadet eder ki iki yüzlüler yalancıdır. Elçinin elçiliğine şehadet sadece Kur'an'da bir ayette var. O da Münafıkun suresi birinci ayet ya. Yani ben
Şimdi neden o neden o ayeti neden o ayeti kendi görüşüne göre yorumlayarak kabul ediyorsun ki?
Daha ben delil, delil bulamıyorum ya. Başka delil bulamıyorum.
O ayet bak o ayette bak o ayette şöyle.
Sen yorumla abi. Sen yorumla abi. Yoruma açık değil ki.
Ee, dediğim gibi örnek bak aynı örneği yine vereceğim sana.
Apaçık.
Ee, putperestler diyor ki kainatı her şeyi Allahu Teala yarattı.
Ne diyor?
Hatta ayette de geçiyor.
Tamam.
Sorsan Allah yarattı derler.
Yeter. Hı.
Ama diyorlar ki biz şunu istediğimiz zaman şu puta gideriz, şunu istediğimiz zaman şu puta gideriz. Onun için Allahu Teala o ayeti indiriyor.
Hı.
Diyor ki Allah'ın yanında Rab olarak, yani orada bir şey var. Biz ama yanına yanına getirsek bak yanına getirsek aynı cümlede kullanınca yanına getirilmiş o, o şey ol yani anlamda şu var.
Hayır, Rab olarak mı diyor?
Ee, eğer ki sizin dediğiniz gibi biz Allah ve Resul eşittir.
Tamam, sen bir zanna bak sen zanna dayalı bir hikaye anlattın şu an ya. Bak hikaye anlatıyorsun şu an. Şu an diyorsun ki tarihte böyle böyle olaylar olmuş. Bundan dolayı bu böyle olmuş. Ben de sana diyorum ki senin bu söylediğin Kur'an'da yazmıyor. Allah Kur'an'da çok basit bir cümle kullanmış. Allah'ı tek başına andığınız zaman Allah'ı tek başına anmak. Allah'ı tek başına anmak.
O müş Tamam. O mü, mü, bir, Allah'ı tek başına anıyoruz zaten.
Sen diyorsun ki Rab olarak anmak.
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ta da aynı cümle içinde bile olsa Allah'a Allah'ın yanında Muhammed de Rab demiyoruz ki biz. Allah birdir.
Abiciğim sen dünyada hiç e, böyle ya da dünyada demeyeyim hani Müslüman dünyasında bu Allah diyeni gördün mü? Allah zaten o ilah, o bilinen ilah demek. El ilah demek. Yani kim, hangi bir insan şu an e, orada burada tarikatta milletin elini teni ayağını öpüyorlar. Hangi biri diyor ki bu Allah'tır? Kimse demiyor ki zaten. Bunu demesine gerek yok.
Tamam.
Tapınıyorsun işte de. Tapınıyorsun.
Tamam.
Sen şehadetine niye yetmiyorsun?
Yok yok. Muhammed Res- Muhammed Resulullah de, dediğimiz zaman ne diyoruz biz? Ee, Allah'ın ortağı mı diyoruz?
Problem yok. Problem yok. Hayır, Muhammed Resulullah diyorsan ben de diyorum. Muhammed Resulullah doğru. Muhammed Allah'ın bir elçisiydi.
Tamam.
Bunda problem yok ki.
Tamam.
Sen bunu niye getirip şehadetin yanına koyuyorsun diyorum.
Tamam.
Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Tamam işte şehadetin yanına koyduğumuz zaman diyoruz ki Allah birdir.
Evet. Kur'an'daki birçok ayeti çiğniyorsun.
Yok hayır. Allah birdir. Haz Hazreti Muhammed de onun kulu ve elçisidir. Kulu ve elçisidir.
Allah bilmiyor mu abicim? Sen Allah'a niye sürekli onun elçisi olduğunu söylüyorsun? Allah da diyor ki Allah senin e, benim elçim olduğunu ben biliyorum diyor Münafıklar Suresi birinci ayette.
E, e, la ilahe illallah da diyorsun. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah bilmiyor mu kendisinden başka ilah olmadığını?
Allah her şeyi biliyor ama Kur'an'da sana diyor ki tamam bir cevabımı bir dinle.
Tamam. Tamam. Hı.
Sana diyor ki La ilahe illallah deyin diyor. Böyle deyin diyor Allah. Böyle yapın diyor. Sen diyorsun ki Allah bilmiyor mu? Ya biliyor, sen bilmiyorsun. Sen bileceksin. Yani biz bileceğiz ve bunu tekrar edeceğiz.
Tamam. Muhammed
İnanç deklarasyonu. Yani Rabbine dönüp diyorsun ki senden başka
Tamam Muhammed Resulullah'ı da te- tekrar ettiğin zaman e, niye bunda takılıyorsun? Biz orada e, haşa Muhammed Allah'a e, Allah'ın haricinde emir memir buyurmadı.
ben takılmıyorum. Bak tekrar ediyorum. Tekrar ediyorum. Tekrar ediyorum. Muhammed Peygamber'in elçi olduğuna dair benim zerre şüphem yok. Benim elimde matematiksel kanıt da var zaten. Onu da geçtim. Ben Muhammed Peygamber elçi değildir demiyorum. Muhammed Peygamber elçidir. Doğrudur. Ama Allah'ın isminin yanına getirip konulması şirktir diyorum. Ben niye anlatamıyorum sana?
Tamam, şirk ne demek? Ş- şirk ne demek? Allahu Teala'nın durun.
Şirk ortak demek. Bak ortak. Ortak demek.
Tamam.
Böyle.
Hazreti Muhammed ortak mı diyoruz biz? Ne diyoruz? Kulu ve Resulüdür.
Niye niye yanına yazıyorsun? Niye yanına yazıyorsun ismini?
He? Kulu ve Resulüdür diyoruz. Biz e, demiyoruz ki putperestler gibi demiyoruz ki yağmuru Menat yağdırıyor demiyoruz.
Abi ne dersen de ne dersen de niye yanına yazıyorsun ismini? Fark etmez.
Yağ, yağmuru Mu- Muhammed yağdırıyor demiyoruz mesela.
Fark etmez. Ya bak çok basit. Bunu dünyanın neresine gidersen git, bir ülkeye gitsen, Cumhurbaşkanları diyelim ki bir büyük bir toplantı yapıyor. Masanın bir tanesi diğerinden üç santim aşağıda olsa çoğu devlet başkanı o masaya oturmuyor. Niye? Diyor ki hayır bu, bu, bu eşitlik değil. Eşitlik hepimiz aynı hizada olmamız gerekir. Ya Rabbimiz diyor ki benim ismimi tek başına anacaksınız. Siz diyorsunuz ki olmaz. Muhammed'in ismini onun yanına koymadan biz onu anmayız. E tamam ben de bir şey demiyorum. Bu sizin şehadetiniz.
Tamam.
Kur'an'ın hiçbir yerinde böyle bir şehadet yok.
Al, sana şunu söyle. Tamam, şu örnek. Ee, Allah e, Allah e, Rabbimizin ismi isimlerinden biri değil mi? Allah. Doğru değil mi? Yani sen de buna i- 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 iman ediyorsun.
Özel ismi yoktur Rabbim. Tabii ki.
O zaman o zaman baktığımız zaman senin mantığına gidecek olursak Resulullah demek de o zaman e, yanlış. E, Allah kelime o o kelime işte o o kelimenin içinde de Allah geçiyor.
Resulullah ne demek? Resulullah ne demek? Tamam Resulullah ne demek abi?
Senin mantığına öyle. Resulullah ne demek?
Resul
Allah'ın elçisi demek. Allah'ın e, gö- görevlisi.
tamam. Mesela ben sana da diyorum ki sen Allah'ın kulusun. Tamam bunda ne? Allah kelimesi orada da geçiyor, burada da geçiyor. Ne problem yok ki.
Mesela şöyle bir res, resmi kuruma gittik. Resmi kuruma gittik. Dedik ki <clears throat> bu e, falanca kişi müdürdür, falanca kişi de müdür yardımcısıdır dedik. Biz şimdi ikisini aynı a, a, aynı mı yaptık? O da müdür, o da müdür mü dedik? Yok.
Abicim ben anlatamıyorum herhalde. Diyorum ki bak sen şimdi verdiğin örnek mantık hatası. Kur'an diyor ki, Kur'an diyor ki Allah'ın ismini tek başına anacaksınız.
Yok.
Sen diyorsun ki yok ben onun yanında başka bir isim olmazsa anmam.
Tamam. Tamam. O Allah'ın Allah'ın yanında isim anmak nasıl olur biliyor musun?
Bak Hristiyanlar da Hristiyanlar
Allah'ın yanında isim anmak nasıl olur biliyor musun?
nasıl olur?
Menat yağmur yağdırdı demek Allah'ın yanında isim anmaktır.
Abi tamam.
Allah Rabbimizdir, Menat da yağmur yağdırdı.
Lütfen rica ediyorum bak. Abicim mantık hatasına boğdun yemin ederim beynimi yaktın ya.
Budur. Yok yok bu, bu, bu budur ee, Kadir Bey, bu budur.
Ya bu senin söylediğin, bu senin söylediğin. Kur'an öyle demiyor.
Yok.
Allah'ın ismini tek başına anmak. Bana bunun ne olduğunu söyler misin?
Rab olarak diyor. Rab olarak Allah'ın
Rab olarak demiyor. Hayır bak. Hayır hayır sen bunu ekliyorsun şu an. Şu an bunu, bunu sen ekledin.
eklemiyorum ben.
Hayır.
Allah'ın adını Allah ya Allah kim?
Ayet diyor ki müsaade et.
Allah yok yok. Şöyle Allah kim? Allah kim? Bizim Rabbimiz değil mi? Allah bizim Rabbimiz.
Abi lütfen lütfen varsayım yapma.
Rabbin yanında Rabbin yanında kul yok, varsayım değil.
Varsayım yapma. Varsayım şu an sen şu an sen bir noktadan çıkış yapıyorsun ve tefekkürde bulunuyorsun.
Varsayım değil. Yok, tefekkür falan değil.
Kardeşim gitme bak. Gitme.
Allah Teala ne buyuruyor?
Gitme.
Allah'ın adını tek anın demiyor mu bu? Ne demek bu? Ne demek bu?
Ne demek? Ben çok merak ettim.
Allah Rab'dir. Ya Rabbin yanında başka Rabler edinmeyin. Bu. Bu, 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 budur.
Hayır.
Ama sen
Hayır, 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 hayır. Ayet onu demiyor. Şu an bunu sen uydurdun. Böyle bir şey demiyor ayet. Rabbini al, e, dur ayeti direkt açayım abi sana. otuz dokuzuncu surenin kırk beşinci ayeti. Sen de aç bak. otuz dokuzuncu surenin kırk beşinci ayeti. Allah tek başına anıldığı zaman ahirete iman etmeyenlerin kalpleri nefretle daralır. Onlar ancak onun yanında başkaları da anıldığında mutlu olurlar.
evet. Evet eyvallah. Amenna ve saddakna. Ama bu ayette senin anladığın ama senin burada anladığın o o değil işte.
Bu nasıl amenna ve saddakna? Aa,
Resulullah bak diyoruz ki biz Resul dedim, Muhammed Resulullah dediğimiz zaman Allah Allah'la bir anmak demek ne demek biliyor musun? Allah'la bazı özellikleri aynı putperestlerin yaptığı gibi bir tutmaktır. Allah'ın yanında isim anmak budur. Ama biz Muhammed Muhammed Resulullah dediğimiz zaman
abiciğim sen sadece bir örnek veriyorsun. Bak bir örnek veriyorsun. Ayeti lütfen ayete bağlı kal. Üstüne ekleme yapma.
yok, ayete bağlı kalıyorum ben. Ne diyor bak?
Allah diyor ki benim benim ismimi tek anacaksın.
Allah tek olarak anıldığı zaman bak okuyorum bu buradan ben de okuyorum.
Oku abi.
Allah tek olarak anıldığı zaman ahirete inanmayanların içlerine sıkıntı basar. Ama Allah'tan başkası anıldığı zaman hemen yüzleri güler. Yani diyor ki yani diyor ki Allah'tan başkası, yani Allah e, ne, yani ona şimdi Allah'a karşı saygısızlık olmasın, e, tabir kullanacağım. E, Allah Rabbimizdir. Yani Rab hükmünde, Rab hükmünde başka birini anmak. Biz Rab hükmünde sadece Allah'ı anıyoruz. Her şeyi Allah'tan istiyoruz.
Rab, Rab hükmünde derken mesela tamam Rab hükmünde dedin ya.
Peygamberden hiçbir şey istemiyoruz.
Bunu ayetin neresinden çıkardım ben çok çünkü burada öyle bir şey yazmıyor.
Hı.
Şu an sen söylüyorsun bunu.
Çünkü ne diyor? Çünkü ne diyor biliyor musun?
Yani Allah'ı Rab olarak anlayacağız da ne olarak anacağız?
Allah'tan
Yani senin söylediğin şu an var ya akıl tutulması yani.
yok hayır, Allah'tan başkasını Rab olarak ananlar var ya. Allah'tan başkasını Rab olarak anan putperestler var ya.
Abicim bunu sen söylüyorsun. Bunu sen söylüyorsun.
Yok hayır, bunu bu bu Kur'an
Ayet sadece çok basit.
Allah'ı tek başına andığın zaman Allah'ı tek başına anmak. Allah'ı tek başına anmak. Sen buna getiriyorsun Rab olarak anmak, onu yapmak. Abi değil, değil. Ayet çok açık ya.
Yok.
Allah'ı tek başına anacaksın.
Allah.
Allah'ın yanına bir isim koymayacaksın ya.
Tamam Allah.
Bu kadar basit.
Tamam. A- a- Allah Allah kim? Yaratıcı. Allah yaratıcı, kainatın sahibi.
Hayır.
Ee, putperestler ne diyordu? Putperestler ne diyordu? Lat Menat Uzza da bizim şu şu işlerimizi yapar. Doğru mu? Lat Menat Uzza şu şu işlerimizi yapar diyordu onlar.
Onlar da hiçbir zaman bizim ilahımız demediler abicim. Hiçbir yerde bu ifadeyi görmez.
Dur dur. Dur dur. A- yok yok ama şunları dediler. Şu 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 şeylerimizi yapar al, e, dediler. Dediler bunları.
Tamam işte şu an insanlar peygambere dua ediyor. Deprem oluyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed, yetiş ya Muhammed diyor. Gidiyor türbeye çocuk istiyor. Aynı şey putperestliğin farklı versiyonları bunlar.
E tamam ben e, ben e, hiç hiçbir laf, la- lafımda geçti mi? Türbeye gidip e, adak adamak ya da e, Mescid-i Nebevi'ye gidip e, adak adamak dedim mi ben?
Hayır, hayır. Örnek veriyorum. Sana demedim. Sana demedim.
Demedim.
Sana demedim zaten.
Hı.
Putperestliğin türleri bunlar. Bu ayet bize ne söylüyor?
Hı.
Müsaade et iki dakika Allah aşkına. Müsaade et ben de anlatayım, bir şeyler anlatayım. Bu ayet bize şunu söylüyor. Bak diyor ki Tanrı Allah tek başına anıldığı zaman ahirete iman etmeyenlerin kalpleri nefretle daralır. Yanında bir başkasını da anarsan mutlu olurlar. Bu ayet bize şunu söylüyor. Yahudilere gider. Sadece Allah derseniz Musa'dan niye bahsetmiyorsun derler. Harun nerede, Üzeyir nerede derler.
Tamam sen de şimdi burada yorum yaptın.
Ya müsaade et. Abicim müsaade et. Müsaade et. Ben bu ayetin anlamından bahsediyorum. Ayette böyle bir şey yazıyor demiyorum. Ben ayetten anladığımı anlatıyorum. Sen ayete ekleme yapıyorsun açıkça ya.
Yok ekle, ekleme yapmıyorum. Ben diyorum ki ha tamam devam.
Neden ya? Abi niye böyle yapıyorsun ya? Ya bir bırak Allah aşkına. Bak bu kadar adam gidiyor.
Tamam tamam be- bekliyorum ben bekliyorum.
Teşekkür ederim. Bir Emrah vardı bana yayınımda izin veriyordu. Ona benzettim seni. Şimdi
Ha, yok yok bekliyorum ya öyle değil.
estağfurullah. Rabbimiz ya işte kesildiği zaman bak bütünlük de bozuluyor. Yapma şunu. Ee, Allah tek başına anıldığı zaman ahirete iman etmeyenlerin kalpleri nefrete dalır. Çok net bir cümle. Allah tek başına anıldığı zaman ahirete iman etmeyenlerin kalpleri daralır diyor. Hristiyanlara gidiyoruz. Sadece God dersen, ki genellikle İngilizce konuştukları için God derler. Sadece Allah dersen İsa'dan niye bahsetmiyorsun derler. Hatta üçlü birlik yaparlar. Bu üç ama aynı zamanda birdir derler. Yani aynı şey. Şeylere gidersin. E, Yahudilere Harun Musa nerede derler. Şiilere gidersin. Kardeşim Ali'den niye hiç bahsetmiyorsun? Biraz da Ali de derler. Bizzat yüzüme söylendiğini biliyorum ya. Ya hep öyle diyorsun. Bir kere de Ali de diyor adam. Ya bir kere de Ali de diyor yani. Bizim Sünnilere gelirsen derler ki sadece yani Allah Allah olmaz ki yanında Muhammed olması lazım. Bu böyledir abicim. Nereye gidersen git Allah'ı tek başına anmıyorlar, anamıyorlar zaten.